Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Şimdiden de iyi bir hafta dileyim. 10 Kasım 2023 itibariyle piyasa kapanışlarını değerlendireceğiz. Bugün bildiğiniz gibi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anma günüydü. Ve tabii büyük bir rahmetle, minnetle, özlemle biz de anıyoruz. Mekanı cennet olsun. Sadece saygı duruşuyla bu iş bitmesin. Herkes bir ruhuna Fatiha okursa iyi olur arkadaşlar. Şimdi gelelim piyasalara. Piyasalara baktığımızda Borsa İstanbul'da 7771 puan seviyesinden haftalık kapanışımız geldi. Bir miktar aşağı yönlü baskılı. Bu hafta geneli biraz zayıf geçti aslında. Çok da fazla aman aman toparlanma göremedik ama genel anlamda haftayı yeşil kapatmayı başardık. Önemli bir baskı var gördüğünüz gibi. Bu hacimsiz hareketlerin sebebi arkadaşlar şuradaki mumdan kaynaklanıyor. Yani buradaki baskılı hareketi açtığımızda sonrası bizim için daha güçlü ilerleyecek. Şu an için zaten biraz zamana yayılarak gideceğimizi söyledik. Çok sürpriz bir durum yok. Yani negatif anlamda piyasayı aman aman etkileyecek bir çöküşün içerisinde değiliz. Buradaki bu kırmızı muma yönelik de iyimser haber akışları gelmeye başladı. Bu Orta Doğu'daki jeopolitik gerginliğin fiyatlamasıydı. Orada şimdi ateşkes haberleri, işte bildiğiniz gibi Netanyahu'nun açıklamaları vesaire oluyor. İşte biz işgal etmeyeceğiz vesaire gibi. Yani bakıldığında bunlar tabii kısmen iyimser haber akışları. Neden? Çünkü altın tarafındaki fiyatlamalarda da bunları görüyoruz. Oradaki geri basmanın sebebi de zaten bu. Tabii tahvil faiz getirilerinin önemi de büyük ama ana etken şu anda orası. Gördüğünüz gibi altında bir uçan kaçan bir rally, bir jeopolitik risk fiyatlaması da yok. Birazdan da değineceğiz. Borsa İstanbul arkadaşlar bu şekilde takip ediyoruz. Kısa vadede çok aman aman üst düzey yükseliş beklentilerimiz yok. Ama bir iki hafta kendimize bir zaman vereceğimizi zaten söylemiştik. Toparlanmayı bekleyeceğiz. Yani burada yeniden alıcı gruplarını zaten takip ediyoruz. Günlükte kendini ve haftalıkta ufaktan da olsa göstermeye başladı. Yabancı girişlerini de takip ediyoruz. Ama en önemlisi günlükte şuradaki şu baskı hareketini arkadaşlar bizim bitirmemiz lazım. Bunu da fiyat grafiğinde keza şöyle bir kez daha çizelim. Bu hattı yukarı doğru kırıp geçmemiz gerekiyor ki buradaki uyumsuzluğun bozulduğunu da görebilelim. Yani şu şekilde işaretleyelim. Şu yuvarlak bölgeyi yukarı doğru arkadaşlar aşmamız gerekiyor. Ve burada da fiyat grafiğinde yeni zirveleri sonrasında takip edeceğiz. Şu an için durum bu. Dolar bazlı grafiğine geldiğimizde de üçgenimizi bu şekilde takip ediyoruz. Yukarıdan gelen 3. dalgadan itibaren bir düzeltme hattımız var. Yani baskının boyutunu burada da görebiliyoruz ama trendimiz devam ediyor. Tek problem 5. dalgayı üçgen içerisindeki bölgede sakinlikle geçirebilmek. Buradaki teori halen işliyor. Yani piyasaları bu şekilde takip edeceğiz.
Çok da fazla işte haber akışlarına değinip ya da teknik anlamda çok fazla derine inip psikolojiyi bozmaya gerek yok. Tabii endeks bazında da seçimlerimizi bizler ne yapacağız? Düzgün seçimler yapacağız. Düzgün hisselere bakacağız. Şimdi Türk Hava Yolları düzgün değil mi diyen olacak hep örnek verdiğimiz için. Arkadaşlar düzgün bir hisse demek zaten az kalır. Ama mevsimsel etkidir, işte karlılığına etki edecek haber akışları, bunların hepsi bir sonraki çeyrek fiyatlamalara ilişkin bilançolar iyi okunmak zorunda. Yani bunları analiz edeceğiz. Ama genel anlamda yıl sonuna kadar yaklaşık olarak 1,5 aydan fazla daha süremiz var. Toparlanır. Yani yıllık kapanışlar geleceği için ve tabii burada 1 Ocak 31 Mart aralığı da bizim için önemli. Esas baskıyı bu noktada da göreceğimizi düşünüyorum ama geçtiğimiz seçim döneminde olduğu gibi bir baskı olmaz diye tahmin ediyorum. Ve hafta sonu zaten hepsini kapsamlı bir şekilde ayrıntılı anlatacağım. Şimdi üzerinden geçiyoruz. Yani haftayı ne yaptık, ne ettik bunu değerlendiriyoruz. Kur tarafı yukarı yönlü 28.55 seviyesinde 29'a doğru gidiyoruz. Yıl sonuna kadar 30,5 halen geçerliliğini koruyor. 30 lira 50 kuruş. Yaklaşık olarak 50 günlük bir sürecimiz var. Oralarda hemen hemen böyle bir yükseliş şekliyle arkadaşlar tamamlayacağız gibi duruyor. Yani burada da bir sürpriz durum yok. Yani gördüğünüz gibi uçan, kaçan ya da patlayan ya da işte 35, 40, 50, 60, 70 uzayanlar var. Uzamaya devam etsinler. Gram tarafına baktığımızda burada da aşağı yönlü ons destekli hareketleri takip ediyoruz. İlk etapta 1760'lara kadar geri çekilebilir dedik ve bu şekilde de ilerliyoruz. Şimdi haftalıkta bir mum formasyonu oluşturdu. Şu anda bir akşam yıldızı dediğimiz bir dönüş mum formasyonu, yani aşağı yönlü bir dönüş mum formasyonu var. Tehlikeli bir mum formasyonudur söyleyeyim. Ons destekli sert geri çekilmelerde dikkat. Peki burada stop seviyesi olarak biz nereleri takip edeceğiz? Yani bir haftalık bazda grafik takip etmek istiyor isek arkadaşlar söylediğim gibi şu 1766 lira, 1765 lira seviyesi önemli. Burayı şöyle siyah renkte çizelim. Bu bölge bizim için önemli. Günlüğe aldığımızda da burayı gösteriyor. Buranın altı, bakın haftalarda geldiğinizde akşam yıldızı dediğimiz mum formasyonunun iğnesinin teyit bölgesi burası. O yüzden burası önemli. Burada hızlı bir şekilde 1720'lere geri çekiliriz. Yani eğer kaldıraçlı piyasalarda falan fantaziler peşindeysek buraları bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Ama olur da onsta daha da farklı fiyatlamaları görürsek işte o zaman aşağı tarafta söylediğim gibi sarı kutucuk ile belirlediğimiz 1720-1630 aralığı tekrardan devreye girer. Ama şu an için işler çok da iyi gidiyor mu haftalık bazda? Baskı var. Bunu söyleyelim. Baskı uyumsuzluk içerisinde ilerliyor. Bu benim hoşuma gitmeyen bir durum. Hep bunu söylerim.
Şimdi üçüncü tepeyi şuralarda gerçekleştirirsek tabii burada her bir mum bir hafta doluşuyor. Yani biraz zamana ihtiyacınız var. Ama bu uyumsuzluğu oluşturdu. Burada ya yüksekte ya da kısada bir tepe oluşturdu şurada birkaç hafta içerisinde. Bu negatif mi çalışacak? Bunu yukarı doğru da bozabiliriz. Yani o yüzden şu an takip alım için kademeli, her geri çekilmeyi bir alım fırsatı olarak değerlendiriyoruz ama kısa vadede zayıfız. Söylediğim gibi fiziki alıp vadeyi uzatarak beklentimizi güçlü tutmaya çalışacağız. Aksi takdirde kısa vadede o beklenen rally hareketini şu an için zor. Günlükte geri çekilmelerin olacağını söylemiştim. Gördüğünüz gibi burada da ikili tepemiz vesaire çalışıyor. Önümüzdeki haftanın ilk işlem günlerinde 1765 liraları takip edeceğiz. Göstergelerimizdeki momentumun düşmesi de biraz bizim daha zamana oyalanacağımızı belirtiyor bize. Şu an MACD'de de sıfır bölgesinin altına inmiş durumdayız. Bu da ne anlama geliyor sorusuna baskının boyutunu gösteriyor bize. Olayın özeti bu. Arkadaşlar umarım anlaşılıyordur. Yani net konuşmaya çalışıyorum. Çünkü bunu istiyorsunuz. Ve destekler de yine azalmış durumda. Yani biz size sürekli olarak, daha doğrusu ben size sürekli olarak her gün bir para kazanma taahhüdünde bulunamam. Ya da böyle bir şey yapmam zaten doğru değil. İsteniliyor ki piyasa düşse de sürekli olarak yükselecek analizi yapalım ve bu şekilde insanlara yönlendirelim. Yok arkadaşlar, yani böyle bir durum yok. 1950 destek dedik. Buralara geldi. Buranın da altına sarktık ve 1900'lere doğru hareketimizi takip edeceğiz. Aslında grafik bize her şeyi söylüyor. Yani burada diyor ki daha önceki alıcı noktalarını takip edeceksiniz diyor. İşte buraların altında tabii alıcı grupları var. Onun da altında şöyle bir gapli bölge var. Gidişat bu. Yani buralara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Desteklerimiz buralar. Bunu günlüğe de aldığımızda zaten daha önceki iğne salladığı bölgeleri takip amaçlı sizler de yapacaksınız. Şu an bizim için asıl olan şöyle bir kutucuk çizeceğim size. Çizemiyorum. Neyse şöyle deneyelim. Arkadaşlar bu bölge bizim için önemliydi. Bu bölgeye baktığımızda yani yukarıdaki ilk sarı bölge destek hattıydı. Destek hattı dememizdeki sebep şuydu. Daha önceki tepeler destek vazifesi yapıyordu. Bir tutunma çabası yaptı ama gördüğünüz gibi bölgeden, yani Orta Doğu'dan gelen iyimser haber akışları burayı aşağı doğru bastı. Şimdi biz neyi anladık burada? Yaptığımız analizlerde dikkatimizi çeken ne oldu? Hırslanmayacağız ve bariz belirgin olan tepeler aşılmadığı sürece kendimizi kaptırmayacağız. Ve ana bir rally bekliyorsak, yani bir uçuş bekliyor isek bu çizgi aşılacak. Burası altın için en önemli kritik bölge. Yoksa burayı 50 kere denese de kıramadığı sürece bir rally beklenemiyor gördüğünüz gibi, ki aşağı yönlü hareketlerde bu denli baskılı oluyor. Ve en önemlisi bakın burada bir 2, 3 tane tepe var. Bu 3 tepe arkadaşlar hırsını almadan, yani burada dökmeden, çünkü 3 tane ayrı ayrı satıcı grubu var. Birinci satıcı grubu şöyle çizelim. Fiyatı nereye çekmiş arkadaşlar? 1670'lere. İkinci satıcı grubu fiyatı daha bir alt noktaya, 1615'lere. Üçüncü satıcı grubu şu an 1800 desteğinde tuttu. Buranın altına özellikle gelecek olan sarkmalarda, bakın tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı söylüyorum. Üçüncü dip bölgesini deneyebilir. Bu da 1540-1550'lere doğru bizi götürebilir arkadaşlar. Onun için ne yapacağız? Onun için grafiğimizi şöyle temizleyelim ve aşağıdan gelen ana yükseliş, yani 20 yıllık uzun vadedeki trendimize baktığımızda buradaki bakın dip bölgeleri 1, 2, 3. yani buralarda oluşturabiliriz. Bunlar oluşur mu? Çok zor görülüyor ama yani dikkatli olalım çünkü baskılı hareketler var. Yukarı yönde kırmadığımız sürece arkadaşlar, yukarı yönde özellikle tarih vade belirlerken çok seçici, çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü 2070 hattı bizim için çok önemli. Yani çok kritik bir bölge. Bu bölgenin herkes önemini, kıymetini bilecek. Çünkü üzerinde herkes istediği ralliye kavuşacak. Ama zaman ne götürecek? ABD enflasyonunda durum ne şekilde devam edecek? Fed'in faiz politikalarında evet şu anda artık bekle göre geçildiği bekleniliyor. Bir faiz artırım daha gelebilir. Bununla birlikte altında dengeler son bir kez daha iyice bozulabilir. Ve özellikle bu beklentiler tamamen çöp olur ise, ABD ekonomisinde işler çok sakata binmeye başlar ise, işte bunların hepsi arkadaşlar risk teşkil ediyor. O yüzden 2070 üzerindeki beklentileri bence çok güncel tutmayalım bir süre daha. Hafta sonunda bunun da kapsamlı analizlerini sizlerle paylaşacağım. Şimdilik böyle kabaca bir değerlendirmek istedik. Umarım faydalı oluyordur ve hepinizi çok seviyorum. Hepinize bol şans, bol kazançlar diliyorum. Hepinizi de Allah'a emanet ediyorum. Hafta sonu görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.